Mete neredesin?
Buradayım, aynı yerdeyim. Portalı açtım.
Wow. Ne portalı bu?
End portalı.
Bu cehennem portalı, cehennem.
Ben gireyim mi portala?
Obsidyen kullandık değil mi? Bir de çakmak taşı. Hadi. Hazır. üç, iki, bir gir. <laughs> Ben de giriyorum.
Girdim.
Hadi bakalım cehennemi gördün.
Ben geldim.
Evet, ışınlandık.
Baba.
Wow. Burası.
Ben burası benim geldiğim yer.
Mete inanılmaz bir yer burası.
Baba. Bak bak benim gel portal açtığım yer burası bak.
Neredesin sen? Göremiyorum ki seni ben.
Ay portalın arkasındayım.
Ha.
Baba bakar mısın?
Ay.
Burası benim portal açtığım yer.
Yanlışlıkla portalın içine giriyordum. Ne?
<coughs>
Meteciğim ben seni göremiyorum.
Bu.
Ha gördüm galiba, dur. Tamam.
Baba bak burası benim eski halim.
Evet. Vay be Mete. Ama şu portalı sakın yok etme. Bu bizim geri dönüş biletimiz.
Niye?
<laughs> Buradan yoksa portalı kaybedersek geri dönemeyiz değil mi? Yeni yapar mıyız?
Baba bunlar ne? Domuza bak.
Nerede? Aa, bu nasıl bir yaratık? Bir dakika, bu domuz mu? Bir dakika. Vurma vurma bir saniye. Aa, çok ilginç. Ben de bakacağım. Al sana. Al sana. <laughs> Ama bir dakika, kaliteli bir kılıç. Aa gitti. Temizledin ha.
<laughs>
Mete şu uçan e, sevimli yaratığın adı neydi ya? Hani böyle garip sesler çıkıyordu.
Baba, bu mu yer?
Bunlar ne, arı kovanı mı? Ha, kristal ışıklar. <clears throat>
Bak gel.
Neredesin Mete?
Yavrum neredesin?
Bu da lav mı?
Neredesin? Neredesin?
Bu da lavmış. Mete Mete Mete. Kaç tane portal var burada ya? Hı? Bu bizim de geldiğimiz portal değil mi? Yo. Bu başka portal.
Baba bakayım.
Baksana bir tane daha portal var burada. Bu portal sen mi yaptın?
Ben Ben yapmadım onu.
Öyle mi?
Ben yaptım.
Ay inanılmaz.
Baba.
Gel bakalım ya, şu sevimli şeyleri bulalım, yürü.
Seveyim.
Öbür tarafa gidiyorum ben, gel. Takip et.
Ben, ben benim olduğum yere gel.
Mete ben ne buldum burada, şunlara bak. Bana bakıyor. Uzaklaş mı? Aa, çok garip sesler oluyor. Bunun elinde ok var ya. Bunlar cehennem domuzcukları.
<laughs> Nöbetçi bunlar, muhafız. Zebaniler. Gelin buraya sizi küçük domuzcuklar. Alın bakalım size. Al sen. Nerede? Gel buraya. Sen de. Mete şurada bir yerde bir şey var. Mantar gibi bir şey var. Bu neymiş ya? Mantarcıklar. Mete seni bulamıyorum. Neredesin? Ben öbür tarafa gidiyorum, gel.
Baba.
Hmm.
Dur beni bekle.
Ben başka bir yere geldim. Evet, kayalık bir alana geldim ben Mete. Mete sen beni zor bulacaksın. Ben bayağı yer değiştirdim şu an.
Ben... Baba beni çabuk aynı yere götür.
Hı. Orada şey var, e, kanal var yukarıda, oradan geçmen lazım.
Nerede kanal?
Orada bir yerde. Şu sevimli yaratığı arıyorum ben ya. Hani miyav miyav yapan vardı ya.
Hey ben buzum.
Evet evet onu arıyorum. Nerede o? Burada yok mu yoksa?
Hı hı.
Nerede? Göremiyorum.
Ben beni aynı yere götür çabuk.
Bu nasıl enteresan bir şey. Burada cehennem burası, bir de kar yağıyor.
Ben, ben o zaman portala gireceğim.
<laughs> Girme dur.
E ama baba.
Efendim.
Sen niye benden önce kaçıyorsun?
Senin olduğun yere geleyim mi ben?
Gel.
Yalnız burası Mete çok zor bir yer. Dur bakayım burada harita çalışıyor mu acaba? Çok merak ettim. Bir dakika. Ha, haritamız varmış zaten. Şimdi boş harita oluştur. Mete. Burada harita çalışmıyor. Eyvah kayboldum. Mesela dönüyor habire. Nereye gittiğimi bilmiyorum.
Ben niye o zaman sen beni kaybettin?
Kaybettim seni. Bulamayacağım. Ne yapacağım ben şimdi?
Yok artık ben. Artık yokum.
<laughs> Ben seni bulurum. Sen hiç merak etme. Geleyim yanına.
Evet.
Bir saniye şimdi. Heh, kırmızılık alandaydın sen. Şuraya geliyoruz. Ben seni bulurum ya. Şunun içine girelim. Aşağıdaydın sen galiba. Hı? Hı? İşte buldum galiba. Dur. Mete burası neresi? Wow, inanılmaz bir yer.
Ben niye beni kaybediyorsun?
Yani bulabilirim. Arıyorum şu an seni. Neredesin Mete? Göremiyorum.
Ben, ben burada yokum. Başka bir yerdeyim.
Vallahi Mete.
Ben niye sen kaçıyorsun?
Kaçmadım ya.
Gittin ama niye gidiyorsun?
Bir dakika. Şimdi senin isim etiketini bulabilirsem seni yakalayabilirim.
Mete <laughs> burada pusula çalışıyor mu acaba? Çok merak ettim. Dur. Bir de şuna bakalım. Pusula ne işe yarayacak ki ya? Mete bir dakika, borazan alayım, sen beni duy. Ben borazan öttüreceğim, tamam mı? Sen benim sesime gel. Hazır.
Ben sesini, sesini duymuyorum.
<gasps> O zaman sen çok uzaktasın Mete. Nasıl bulacağım ben seni?
Aa ben sen buradan mı geçtin?
Hı?
Hey.
Aa, evet evet.
Oraya gel.
Geliyorum.
Baba ben buraya girdim.
Şimdi ortadan akan bir tane kocaman bir lav var Mete.
He.
Ben oradayım şu an. Bu nasıl büyük bir harita ya? Mete. Çok büyük bir harita. Ve çok karışık şu an, değil mi?
Aa ben bunlar gerçekten domuz.
Evet ya, domuzcuklar. Çok sevimliler. <laughs> Hadi Mete, gerçek dünyaya geri dönelim ya. Ben şu an çözemedim burayı. Hazır mısın, dönelim mi?
Evet. Ben, ben önce bir şu portalı.
Tamam. Şuradan ne alacaktık?
Baba sen buradan mı geçtin?
Vallahi diyor ki yok. Obsidyen alıyoruz değil mi Mete? Obsidyen alalım. Bir de ne alacaktık? Çakmak taşı mı?
Ve ben bu arada lambadan köprü yaptım ben buraya.
Hı. Ne yapıyor bunlar ya? Kork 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 böyle burun çekiyorlar. Kork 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 yapıyor böyle.
Fok.
Fırk fırk fırk. Ben şuraya yapıyorum bir tane geçit. Mete ben geçiyorum gerçek dünyaya. Hadi görüşürüz.
Ben, ben de geliyorum.
Gel. Sen de kendine yap bir tane geçit.
Ben ben geçitim vardı.
Ah. Hadi görüşürüz. Ay. Allah, gerçek geçidimi kırdım. Ne yaptım ben ya? Dur. Yaktım.
Ben, ben girdim bile.
Haydi bakalım. Görüşürüz.
Gidiyorum. Baba ben nerede kaldım?
<laughs>
Tanıdım.
Bakalım gerçek dünya açılsı şimdi. Ben gelmedim daha. Evet, gerçek dünyamıza geri döndük.
Baba bunlar ne?
Aynı yere mi çıktık acaba?
Aynı yere çıkmadı.
Mete sen neredesin? Seni bulamıyorum, kayboldum. Allah, ne oluyor bana? Eyvah. Ben portalın içinden çıkıverdim ya bir anda. Sen de geldin mi?
Evet.
Hani? Seni göremiyorum Mete.
Harita.
Harita mı?
Evet.
Nerede harita? <laughs> Halit.
Halata.
Halita.
Halat.
Halat. Halita. Tamam.
Neredesin?
O zamansa seni bir sonraki bölümde buluyorum. Bay bay.